Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte birbirinden güzel, birbirinden anlamlı iki bin yirmi üç yılı resimli Ramazan Bayramı mesajlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Tüm İslam aleminin, tüm Müslümanların Ramazan e, bayramı mübarek olsun. Tüm Ramazan bayramını en içten dileklerimi Müslüman aleminin kutlu ve mutlu olsun diye dileklerimi sunuyorum. Hemen resimli birbirinden anlamlı mesajları sizlere aktaralım. Hep bir arada sevgi dolu ve huzurlu nice bayramlar geçirmek dileğiyle Ramazan bayramınız kutlu olsun. Her ilkbaharda gelinciklerin en güzel başlangıçları müjdelesi gibi, müjdelemesi gibi bu bayramda sana ve ailene mutluluk ve neşe getirmesi dileğimle Ramazan bayramını kutluyorum. Ramazan bayramınız kutlu, yüreğiniz umutlu, umutluğunuz atlı, sevdanız kanatlı, mutluluğunuz katlı, sofranız tatlı, mekanınız tahtlı, ömrünüz bahtlı, yuvanız bereketli olsun. Güzellik, birlik, beraberlik dolu, her zaman bir öncekinden daha güzel ve mutlu bir bayram diliyoruz. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz. Bu videomuzda siz değerli izleyicilerimizle birlikte birbirinden anlamlı Ramazan Bayramı mesajlarına baktık. Bu sene Ramazan Bayramı yirmi bir Nisan iki bin yirmi üç Cuma günü başlıyor. Umarım bize birlik, beraberlik, bütünlük getirir. Ramazan Bayramınızı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Ee, umarım videomuz sizler için anlamlı olmuştur. Ramazan Bayramı ile ilgili tüm detayları sizlere paylaştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.